Hep Hep oğlum ananın hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, Spider-Man oyunun ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Birinci zaten e, bir gün önce yapmıştım. dokuz saat önce yapmıştım. Şimdi yine çekiyoruz arkadaşlar. Yine beni biliyorsunuz zaten, önceki bölümde hatırlayabilir. Bakın arkadaşlar, burada hayvan gibi şey olmuş. Biliyorsunuz zaten. Bok gibi değil. Şurada bir tane kırmızı abimiz vardı. Onu buraya koyduk. Şurada ateş kılıçlı oynuyor. Böyle oluyor. Bir de mavi kılıç bakar. Kılıçın bir bok özelliği yok. Sadece vurma özelliği var. Çok güzel değil. Hadi gidelim. Ha, hatırlıyorsanız hiç vurmayarak adamların yanından geçip öldürüyoruz. Bak şimdi. Adamın yanında duruyor, öldürüyor. Çok saçma. Yumrukla şunları sikebiliyorum yalnız. Bak canlı geliyor, öldürecek. Hayır, yumrukla yalnız nasıl siktir? Oha, iki yumruk da indi. Yumrukla Spider-Man'le vurabiliyorsun. Bak mesela Spider-Man'i siktim, bunu da sikerim. Bunu öldürebiliyorsun. Çok iyi değil mi? Ölün lan. Ölün lan. Kılıcım vurdum yemin. Oğlum bekle yumruk. on beş kişi öldü. Öldürdüm seni. Sen de öl. Kaptan Amerika. Ölsene. Var mı lan bana? Sen mi bana şekil yapıyorsun? Lan ne geldi? Lan ne geldi? Oğlum kılıç zamanı. Lan kaçıyorum. Çok az kaldı arkadaşlar. Ama bir de kaçış yoktu. Bir de sinirlenince bu vardı kardeş. Bunlar zaten önceki bölümde sinirlendiğinde ne yapıyordum? Efsane değil mi arkadaşlar? İlk önce havayı böyle havayı böyle akşam yapıyorum, sonra oraya yapıyorum böyle. Evet. Bu arada o şeyleri yakıyor. Bak mesela burada eleştiriyor Thanos var. Siz mal mısınız? Mesela senin gelişin mal gelişi gibi. Bak şimdi. Bak şimdi öf. Yanıyorlar. Yanıyorsun keke. Görün lan on beş kişiye saldırdım. Oğlum canım çok az kaldı lan. Aa bak birisi de ateş kılıcını kullanmış. Ama bak. Bak oğlum. Herkes ateş kılıcını mı kullanıyor? Şu kılıça böyle havayı böyle şey yapıyorsun. Akşam yapıyorsun. on beş kişiye. Aa o ne? Bir tane mal adam buraya bir sürü böcek bırakmış. Böceği zaten biliyorsunuz. Aa, bak şunlar. Şu an bak, bak şu. Bunları bırakıyorsun, adamlar saldırıyor baş. Gel lan buraya. Herkes yapıyorsa ben de yaparım. on beş kişiye saldır. Lan niye? Allah ben on beş kişiye saldırdım. Beyinlerin hepsi öldü. Ben ama oradan bekliyorum. Arkadan kim sıkıyor? Sıkıyor.
Ağımız yok ya, böyle yavaş gidiyoruz. Aa, aa, aa. Aa, nerede? Buradan. Aa, yok. Aa, yok. Belki bu normal bildiğimiz kılıç, bak şimdi. Şöyle böyle bir koyuyor böyle bu. Bunda da ışınlanabiliyorsun bak. Bak başka bir yere. Ama çok küçük yerlere ışınlanıyor. Mesela bak buraya yap. Bak. Nereye? İlk önce dokunuyorsun, sonra yapıyorsun bak. Pardon. Ya enerjisi olmuş ya. İşte oldu. İşe yaramıyormuş ya. Da bir sokak gördüm ben. Gittim. Ben göremiyorum kendimi. Elektro gel buraya. Gel lan buraya. Oğlum gel lan buraya pezevenk. Orada ne bekliyorsun? Hadi bunu alınca e, bak şimdi buna kötüler içine giriyor, tamam mı? Bir daha çıkamıyor bak şimdi. Girdi ya, bir daha bok çıkarlar. Bak orada elektro var. Uf, elektro bir koydular, elektro tek. Adamın elindeki ne? Elindeki ne lan? Bir tane silah var. Ya canlı ki beni sal. Lan beni sal pezevenk. İlla şunları öldüreyim. Bekle, o silah adam nasıl o silah aldı? Ben o silah. Hacım az önce adam o silah. Bunu ne ara dört dakika oldu? Hı? Hı? Lan kapattım yanlış. He, böyle silahlar da var. Bu ne lan? Oğlum bu nasıl bir silah? Bunu hiç denemedik arkadaşlar, biliyorsunuz. Bakayım. Bu nasıl silah? Canı gitmiyor adamın ama. Adamın canı gitmiyor ki. Bu bok gibi silah şu. Ne bu bakayım? Ama vuracağım bir şey olmuyor. Ben adamlara vuruyorum bir şey. Beni sinirlendirmeyin amınıza. Hepsini onu sikeceğim. Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu? Artık sıçtım ağzınıza, gelin buraya. Arada en güçlü yeşil işte. Gelin içime girerseniz bir daha bok çıkar. Gel lan. Canına gel lan. Hayırdır lan. Sen de amına. Evet, bunları ben de yapmak istiyorum arkadaşlar. Arkası. E sen ne doğuyorsun? Sen doğma. Sen önce günah oldu. E canına gelip burada doğacak artık doğmuyor. Pezevenk yine burada doğacak. İyi öldü. Doğduğu an zıplayacağım. Niye doğmuyor? Tam zıpla. Bak doğdu. Pezevenk seni. Ne? Ama şu bomba nedir? Şurada bir bomba yok. Bak şu.
He, burada adamları görebiliyoruz. Bu harita. Oğlum efsanemiş lan. Haritada adamları görüyoruz. Oğlum efsanemiş bu. De ben bir tane kılıcımın yerine... Abi hepsi de bir kılıçların bebek gibi. Neyse çok özür dilerim ama bunu yapmak zorundaydım. Ne koyayım? Bak abi adamları burada görüyoruz mesela. Ha bak. Ha, görüyoruz. Efsane bak. Buraya ilerliyorum. Ben atayım. Şu an bir adamın yanına gidiyoruz arkadaşlar. Bir A'yı alayım ya. Boka gidemiyoruz. Şimdi A'yı alsam bunu tutamayacağım. He, o zaman zıplayarak gideceğiz. Ha, şu... Ha, bak. Bak ben şuraya gideceğim. Ha. Ya solundaki var, oraya gideceğim. Bir adam var. O adam denizde. Adam denizin tarafında. Şuradan da. Arkamda. Adam bu bak kimmiş lan? Adamlar çünkü olduğu yerde duruyor baksana. Mal ya oldu. Burada ateş kılıcım var benim. Lan ateş kılıç. Ay ateş kılıcım yok oldu. Gel dedim. Bu ne? Hı. Ne oldu? Elimde saat mi tutuyorum o ne? İnsanlar bir şey mi yapıyor? Bir şey mi yapıyor? E onu tutup götürüyor. Anlamadım. Bir şey tutuyoruz götürüyoruz herhalde. Mesela bak bunu tutalım. Bunu tuttuk ya getiriyoruz yanımıza bak şimdi. Gel buraya bak götürebiliyoruz. Ha çok iyiymiş bu. Lan <laughs> çok saçma lan bu. Gel gel bak abi. Bir de öldürüyoruz yani bak şimdi uçacak adam. Vay. Abi çok güzelmiş. Ama bak öyle oğlum bu efsaneymiş. Bunu ben kullanırım ha. Bak tutuyorsun getiriyorsun. Bak. Yerinde dur. Tutamadım bekle. Yerinde dur. Lan bir yerinde dur. Lan güzel şey oğlum. Hayırdır lan? on beş kişiye saldırdım. Oğlum amınıza. Dur bekle. G T K Gel lan yüz altmış. Gel lan Electrum. Amına koyayım ikisini. Ha, Grand Goblin arkadaşlar bak. Şu, bak ekran girişi böyle olacak. Bak Grand Goblin bana saldırırken böyle olacak. Bak. Böyle, o, buradan böyle olacak. Tamam mı? Öldürmüş olacak bunları da. Sonra böyle eşeğenle. Oğlum bunun özellikleri ne? Ya bak bunu böyle bir özel. İnternet gitti deme ananı avradını. Teyzenin nineni yaparım şimdi. Ben de gitti. Neyse arkadaşlar videomuzu da burada bitirelim. O kadar like etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah ben kim bana vurdu oğlum orada? Ee, videomuz kadar arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şunu tutayım. Gel lan seni gezdireyim. Sen beni kızdığını seni gezdireceğim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel oğlum buraya. Seni gezdireceğim ben bak. Seni gezdireyim mi? Çok güzel gez bak. Size seni de gez. Videomuz kadar like atmayı ve abone olmayı. Hadi bye bye. Oldu. Neyse hadi bye bye.